20 Mayıs 2023 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sizden vazgeçmiş gibi görünmesine rağmen ilginizin artmasını bekliyor. Sevgili Boğa burçları, yaşam için yaptığınız uzun vadeli planları gerçekleştirmeye başlayacaksınız. Sevgili İkizler burçları, aşkınızı anlaması için kalbinizi dinlemekten başka çareniz yok. Sevgili Yengeç burçları, karşılaştığınız zorluklar sizi yıldıramaz, tecrübenizi artıracak. Sevgili Aslan burçları, siz belki farkında değilsiniz ama sizin yaşantınızla yakından ilgilenen birisi var. Sevgili Başak burçları, kalbinizdekileri söze dökün, kalp kalbe karşıdır. Sevgili Terazi burçları, can sıkıntınızdan burcu ikizler olan birisi sayesinde kurtulacaksınız. Sevgili Akrep burçları, yeni almış olduğunuz kararla onun dikkatini çekeceksiniz. Sevgili Yay burçları, bazı şeyleri susarak anlatmaktan vazgeçmelisiniz çünkü anlamıyorlar. Sevgili Oğlak burçları, sizi tanıdıktan sonra yüzünde güller açan birisi var. Sevgili Kova burçları, aşk hayatınızı ilgilendiren bazı küçük şeyleri çok fazla mesele etmeyin. Biraz da soğuk durmayın çünkü birilerinin size söylemesi gereken bir şeyler var. Sevgili Balık burçları, kalbinizdeki kişi ile baş başa kalmak için uygun bir ortam olacak. Günün sözü: sabırlı kuş, bütün kuşlardan daha iyi uçar. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.